Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Kısa bir video olacak. Şimdi biraz susayım ve videonun konusunu göreceksiniz. Semerkant, Çita F bir, Seyhun F bir, Nefer F bir, Subay F bir, Yüksel'in Barçası, Barça F bir, Yüksel de herhalde yanlış değilse. Barrier F bir, seksen yedi elli yedi, beş yüz yedi, bu da beş yüz yedi. Bundan sonrakiler deneme. İki sene önce benim tarlada iki yüz on altı çeşidi denemesini yaptık ve şu anda ticaride öbür tarafta Kendal F bir oldu. Bunlar da yeni denemeler. E, hatlar boydan boya aynı çeşit. Tarlanın neredeyse on dönümünü denemeye ayırdık. beş yüz sekiz, bu da beş yüz sekiz, beş yüz dokuz, beş yüz dokuz, beş yüz on, beş yüz on bir, beş yüz onmuş bu da. beş yüz on iki, beş yüz on iki böyle devam ediyoruz. beş yüz kırk beş, bunlar numaralı çeşit. Bunların hepsi beş yüz kırk beşti. Ve burası da daha önce iki yüz on altı numaradan Kendal F bir ismini alan kapya biberimiz. Ee, GoPro pili bitti. Bunu şeyle çekiyorum. Telefonla çekiyorum. Telefon da biraz sıkıntılı çekiyor. Şu çeşitlerin içinde gelecek sene içinde güzel çeşitler ayıracağız, çıkaracağız inşallah. Artık saha denem ıslahtan geçti, saha denemelerine geçmiş çeşitler. Ve bulduğumuz çeşitler, yani bizim beğendiğimiz çeşitler genelde bir sene sonra ya da iki sene sonra isimlendiriliyor. Geçen sene sivri biber, hani bu biberi çok sevdim dediğim bir biber vardı ya. O biber de isimlendi. Corvus F bir oldu. O da ticari olarak artık satılıyor. Ve bunlardan da güzel çeşitler çıktığı zaman biz yorumlarda kendi yorumlarımızı söyleyeceğiz. İş firmanın kararına kalıyor ve firmanın kararı da bizim kararımızı, bizim kararımız firmanın kararlarını da etkiliyor. Eğer çiftçiler beğenirse firma da onu ticari olarak isimlendiriliyor. Corvus çok güzel tuttu. Kendal da güzel oldu. E, tarlada da gördüm ben. Ve bu sene burada bayağı da yer ektik.
Bu şekilde çeşitlerimiz olacak. Bu video kısa olsun. Oraya da e, kelle başı şeyler ekmişiz. Çeşitler ekmişiz. Kalbur üstü, e, seyhun, nefer, en kalitelileri, en baba tohumları ekilmiş oraya. Ve kıyaslama yapılacak. Şahit çeşitler olacak. E, hangisi daha güzel, hangisi güzel değil. Ona göre bir karar verilecek. Ve gelecek sene bu işler bu şekilde yürüyor, ticariye dönecek. Ha şunu da belirtelim yani. Farz edelim ki gelecek sene, örnek veriyorum, tamamen temsili farazi konuşuyorum. Bu beş yüz dokuz çeşidi çok güzel çıktı. Ben burada bu sahada bunların denemesini yapıyorsam ve bu denemelere de zaten para vermiyoruz fidesine. Ama deneme yaptığın zaman burada iyi çeşit çeşit biber çıkıyor ve bizim için sıkıntı oluyor. E, örnek veriyorum beş yüz dokuz güzel çıktı ya da beş yüz on ya da beş yüz kırk beş, herhangi bir numara çok güzel çıktı. Çok güzel çıktığı için ben de bunu ektiğim için gelecek sene diyorum ki daha ticari ismini almadan bir önceki sene kardeş bundan bana yirmi dönümlük ver, tohumunu ver diyorum. Firma da bana yirmi dönümlük tohum veriyor ya da on dönümlük neyse. O seninle firmanla arandaki samimiyete bakar. Bu şekilde oluyor e, hibrit çeşitlerin ıslahının saha çalışması. Fazla uzamasın. Bu böyle kısa olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.